Bugün tavada tam tahıllı şarküteri sandviç yapacağız. Geçtiğimiz programda
Neden gömleklisin?
Aa, bu bilmem. Bilmiyorum. Çünkü aslında ekmeğin devamında çektiğimiz bir video bu. Ondan dolayı da çok dürüst bir günümdeyim bugün. Ekmeğin devamında çektiğimiz bir video bu. Siz arada bir 3-4 gün farklı izleseniz de yani aynı gün içerisinde çektik. Ekmeği de bir an önce kullanmak istedim. Taze tazeyken çok güzel tereyağında kızarttığım harika bir sandviç yapacağım. Ekmeğin tarifini de yani sandviç yapmaya kadar gelebilen bu güzel ekmeğin tarifini de şu köşede görmeniz mümkün. Sandviç için dilim keselim. Evet, şöyle iki dilim kesmiş olduk. Şimdi tereyağında kızartmamızın amacı normalde bayatlamış ekmek kızartılır biliyorsunuz, ama biz bu harika ekmeğe bir de üzerine güzel bir tereyağı aroması vermek istiyoruz. Şöyle 2 yemek kaşığı tereyağım var. Tereyağını öncelikle tavada eriteceğim. Şimdi tereyağı erirken sandviç içerisinde klasik bir tane malzeme kullanacağız. Bir tanesi turşu, turşuları ve domatesleri dilimleyeceğim. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Ekmeğin iki tarafına da hardal süreceğim. Bu bizim hayatımızın gerçeklerinden bir tanesi. Hardal sürdüğüm taraflardan birine domates, diğer tarafına da turşu koyacağım. Şunu yiyeyim ben. Tereyağımız eriyor. Evet, tereyağı eridi, eriyecek. Bunu artık orta sıcaklığa doğru şey yapıyorum ve dilimlediğim ekmeğin bir tanesini böyle koyuyorum. Bir tanesini de böyle koyuyorum. Ortanın biraz üstünde. Yani bu şimdi ocakta ortayla yüksek ateş arası. Bizim yapmak istediğimiz tereyağını güzelce emecek, güzelce kızaracak. Bizim için önemli olan o. Artan tereyağıyla da burada gördüğünüz, bu arada elimizde ne şarküteriler var ona bakalım. Burada çok güzel bir hindi but fümem var. Bu çok yumuşak, yağlı, çok lezzetli bir hindi eti. Bu zaten inanılmaz lezzetli bir dana füme eti. Burada da jambonumuz var. 3 ayrı şarküteri eti kullanacağım. Burada da eriyip akışkanlığı verebilsin diye burada da dil peyniri kullanacağım. Bakalım bu bir kızarsın. Ondan sonra yani önce o tereyağın geri kalanı ne olacak diye sorarsanız o tereyağını da kavuruyor olacağım şarküteriye.
Yani görseli çok güzel oldu. Teşekkür ediyoruz öncelikle Umut'a bu güzel görselli sandviç için. Nasıl yiyecek konusuyla alakalı kendisinin hiçbir fikri olmadığını söyledi. Ve stüdyoyu terk etti. Ben ikiz kardeşi Ümit'im. Ama çok güzel ya.
Ve çok kolay.
Abi çok güzel ya. Ağlayacağım mutluluktan. Çok güzel ya.
Hadi görüşürüz.